İsmim Çetin, soy ismim Can, Bismilliyim. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Ee, uzun bir süreden e, beri hayalimdeydi böyle bir kitap evini açmak. Pandemi oldu. Pandemiden sonra sokağa çıkma yasakları derken eve kapandık. İşte o süreçte hayalimi gerçekleştirdim. üç yıldır Bismil'in ilk kitap evini açtım ve e, burada olduğum müddetçe bu kitap evini kimseye devretmeden sürdürmeyi düşünüyorum, açık tutmayı düşünüyorum. Bismil'de genel itibariyle okuma oranı çok iyi değil ama ona rağmen ciddi manada e, okuma yapanlar, kitap alan öğrencilerimiz var. İşte bizim de amacımız burada bu e, okuma oranını biraz daha elimizden geldiğince üst taraflara çekebilmek. Genel itibariyle böyle. Şimdi birçok öğrencimiz veya velimiz kitabevi ile kırtasiyeyi birbirine karıştırıyor. Kitabevi ile kırtasiye birbirinden farklı. Kitabevi sadece kitaplar üzerine kurulu. Yani bildiğimiz okuma kitabı. Hani burada herhangi bir kırtasiye ürünü ki olabilir, küçük çapta olabilir, o ayrı mesele. Ama genel itibariyle burada kırtasiye malzemelerinden öte e, kitap satıyoruz burada. Hatta burada bir uygulamamız da var. E, al götür, e, oku getir diye. E, AGUK diye bir kısaltması. Bunu da Bismil'de başlattık. E, amacımız buradaki kitap evini ileriki zamanlarda daha da büyütmek. E, belki de e, daha da büyük yaparak birçok kişiye ulaşabiliriz bu süreçte. Amacımız bu şu an için. Buradan özellikle Bismil'deki yetkililere de seslenmek istiyorum. Yetkili derken sadece kamu görevlilerine kastetmiyorum. Yani kanaat önderleri olsun, Bismil'in önde gelenleri olsun. Biraz daha e, zenginleri de diyebiliriz aslında. Şimdi Bismil'de ciddi manada bir kütüphane açığı var. Kitabevi de diyebiliriz, okuma salonu da diyebiliriz, kütüphane de diyebiliriz.
Yıllar önce Bismil'de bir kütüphane vardı. Lakin şu an ya kapatıldı ya da bir ilköğretim okulunun ya en üst ya da en alt katında diyebiliyorum. Ama bunun merkezi bir yere taşınıp ciddi manada bir kütüphane hizmetinin verilmesi gerektiğini ben düşünüyorum ki halkımızın da bu noktada isteği var diyelim. Kütüphane isteğimizi buradan yetkililere iletelim. Umarım Bismil'de en kısa zamanda güzel ve büyük bir kütüphane veya kitabevi yapılır. Bismil'deki öğrencilere hizmet eder. Biz burada küçük çapta hizmet etmeye çalışıyoruz ve kitapları satıyoruz burada ama Bismil'de bir kitabevi veya kütüphane olursa öğrenciler tamamen ücretsiz bir şekilde bu kitaplardan yararlanır.